Evet, konuyu biraz şimdi genel bir tiyatrolara getirelim. Biraz önce çok bizim de her sefer, neredeyse her hafta üstüne değinilen şu andaki bir gerçekten bahsetmek istiyorum. Bir üzücü bir gerçekten. Oyuncu mu, dizi oyuncusu mu? Ya da herkese e, tenzih ediyorum. Oyuncu mu, meşhur olmak mı?
Evet.
Geçen hafta da onu konuştuk.
Evet.
Meşhur olmakla, ünlü olmakla oyuncu olmak arasındaki fark karıştırıldı şu anda.
Çok. Hepsi birbirine karıştı.
Aynen öyle. Yapımcılar da karıştırdı, işte piyasada karıştı, herkes karıştı. Kolay yoldan, eskiden topçu popçu olunuyordu, şimdi <laughs> ona döndük.
Heh. Aynen. Çok güzel ifade ettin. Aynen.
<laughs> Oyuncu.
Yani bizlerin e, zannetmiyorum bizlerin hiçbir zaman meşhur olmak gibi bir derdi olmadı. Yani ben kendi adıma söylüyorum. Aman ben meşhur olayım da işte resimler çektireyim birileriyle, işte imzalar vereyim falan diye. Böyle bir derdim olmadı. E, daima ve daima tiyatro ön planda oldu ve beni besleyen bu oldu. O nedenle ben yani meşhur olmak diye bir şey hiç kafamın ucundan bile geçirmedim. Hala da öyleyim.
E, tiyatroda bu iş tabii geleneksel olarak çok farklı. Hepimiz dizilerde oynuyoruz.
Tabii.
Evet, evet.
Dizilerin gerçek oyuncu kadrolarıyla beslendiği zaman ne kadar başarılı olduğuna defalarca tanık olduk.
Hı.
Tamam, orada da varım. Ama ben dizi oyunculuğu diye bir meslek tanımı kabul etmiyorum. Oyuncu, sinema oyunculuğu var. Çünkü onun bambaşka bir eğitimi, bambaşka bir tekniği ve öğrenilmesi gereken özellikleri var. Ama dizi oyunculuğu diye bir şey yok. Oyunculuk diye bir şey var.
Evet.
Sahnede oynamıyorsun, dizide oynuyorsun.
Evet.
Bu kadar basit.
Tabii.
Ve bu şöhret olma meselesinde Muhsin Ertuğrul'un Cahide Sonku'nun en parlak star olduğu dönemde söylediği bir laf var. Zirvede rüzgarlar çok sert eser Cahide. Dayanabilecek misin diyor. Yani
Evet.
Hmm.
zirveye çıkmak kolay.
Evet.
Orada kalmak zor.
Ama orada tutunabilmek o dönemde bile. Dolayısıyla şimdi dizilerle zirveye çıkmak bir anda aa o çocuk demek çok kolay. Ama seni gelecek sene kim hatırlayacak? O çok kıymetli.
E orada da çok çok iyi oyuncular var. Yani gerçekten dizilerde de seyrediyoruz.
Tabii.
Muhteşem oyuncular var. Bakıyorsun diyorsun ki yahu ne kadar güzel. Yani örnek o alınacak oyuncular var. Ama Hakan'ın dediği gibi dizi oyunculuğu diye bir şey yok. Oyunculuk diye bir şey var.
Ben mesela geçen senelerde İstanbullu Gelin diye bir dizide bir rol oynadım.
Evet.
Zeynep Günaytan yönetmeniydi. Baştan söyleşi yapıyoruz, ediyoruz. Dedi ki hocam bizim bir tane kriterimiz var. Öyle mi? Bütün roller oyuncu olacak dedi. Dediğini anlattı, anladım. Hakikaten bütün roller oyuncuydu. Oradaki herkes tiyatroda oynuyor.
Evet.
Oynamıştı, oynuyor, oynamaya devam edecek.
Bu da önemli, devam ediyordu.
Yani, evet.
O nedenle de çok başarılı oldu. Gerçekten.
Peki geriye dönüp baktığınızda e, çok samimi bir şey söylüyorum. Çok, yani ikiniz de çok değerli insanlarsınız ve çok içten geliyor. Özellikle Hakan abi beni çok iyi tanıyor. O yüzden içten konuşuyoruz. Ben şunu merak ediyorum. Benle ilgili böyle bir şey yaşanmadı. Benim de otuz beşinci yılım mesleğimde. Şimdi bakıyoruz gençlere.
Randevu vermiyorlar, telefonlarımıza çıkmıyorlar. Gazeteci olarak söylüyorum ben, herkes için söylemiyorum. E, gelemem çok yoğunum diyor. Burası için söylemiyorum, gazete röportajı için söylüyorum ya da özel bir davete. Böyle bir biraz şımarıklık, biraz burnu havada, ben zaten star oldum, sana ihtiyacım yok havası. Sizler altmış yılından bahsediyoruz.
Evet.
Ee, altmış yıla geldik, bin dokuz yüz altmıştan bahsediyoruz. O dönemden geliyoruz.
Alt, evet, altmış iki altmış üç.
Evet, yılından bahsediyoruz.
Başladığım yıl budur tiyatroya.
Ee, ya Sinan kardeşim, evet ya böyle şeyler oluyor. Ben de yetmişlerde böyle şeyler yaptım.
Yok.
Yapmadım gibi bu konuyu o dönemden bugüne biraz getirebilir misin?
Yok, ben kendi adıma hiçbir zaman yapmadım. Öyle bir gelemem, edemem. Ee, ben çok yoğunum. İşte dün gece uykusuzdum. Bakın buraya ben geldim bugün. Gerçekten dün gece çok güzel ve heyecanlı bir gece geçirdik. Zaten aylardır uyuyamıyordum heyecandan. Dün gece iş bitti, yine uyuyamadım. Ve saat dört müydü, beş miydi? Kramplar girdi ayağıma. Dedim ki eyvahlar olsun, sabahleyin gidebilecek miyim acaba'yı geçirdim içimden. Ama yine üç saat uykuyla buradayım. Böyle bir şey yok. Yapmam. Ama bir ciddi bir hastalık olur Allah korusun.
Allah korusun.
O ayrı.
O, o ayrı bir şey ama öyle bir şımarıklık hiçbir zaman yapmadım. Yapmam da.
Aynı şey bazı gençlerde bize şöyle yansıyor. Herhangi bir genç oyuncuyu keşfediyorsun ama tanışıklığın yok. Tiyatro oyuncusu. Ya da dizide gördün ama tiyatro geçmişi de var. Bağlantı kurmak için şimdi menajerler var biliyorsun. Menajerle konuşuyorsun, bilmem ne ediyorsun filan, size telefonunu veriyor. Açıyorsun telefonu, ben falancayım. Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey için seni düşünüyorum. Ee, hocam ben müsait olunca sizi arayabilir miyim?
<laughs> Ne güzel.
Yahu ben seni banyoda mı yakaladım da <laughs> müsait olunca beni arayacaksın? Ben sana telefon ediyorum, sen de bu da var. Ha onlar var. Ne oluyor? Ortalarda mı? Hayır. Bana isim ver deseniz beş tane isim sayarım. Sinan da Merve'de de kim? Ha ha edeceksiniz. İşte o ha ha edilmeyi kendileri seçiyorlar.
Silinip hmm. gidiyorlar sonra değil mi?
Yani evet.
Çok güzel bir şey söylediniz. Dün gece ayağıma kramplar girdi heyecanla.
Gerçekten yani
elli altmış yıl hala bu heyecan aynı şekilde devam ediyor mu?
hala bu heyecanı yaşıyorum. İnanmayacaksınız. Ve her seferinde ben diyorum bu sefer son. Ben bu heyecanı artık kaldıramam. Bitti. Ve premierde dün akşam yine onu yaşadım. Bitti yani. Bundan sonra ben bu son oyunum bitiririm, kapatırım defteri. Öyle olmuyor. Hayır. O bitiyor ondan sonra. Aa niye olmasın canım? Devam.
Ama
Evet ya biraz önce...
<laughs>
ama Suna her öyle dediği zaman ben ne cevap veriyorum? Ona sen karar veremezsin, seyirci karar verecek.
Vay güzel, çok güzel. Ben de değil, seyirci karar verir, süper.
Aynen.
Biraz önceki şeyde yardımcınız da içeride öyle söyledi. Yardımcınız mıydı?
Evet.
Evet.
Evet, evet, çok güzel söyledi. Teksti yeni çıkarttı çantadan dedi. Bir de öyle bir şey var. Bu ne demek oluyor?
Ay bir de öyle bir şey.
Çaya, kahveye, komşuya, komşuya ya da işte nereye gidersem gideyim her seferinde tekst çantada.
Evet. Hep tekst çantamda dün akşama kadar ve dün akşam artık Bunu dedim buraya koyuyorum ama koydum mu oraya? Hayır. Oyuna giderken yine koltuğumun altına koyup gideceğim.
Ve tabii bir oyun yaptığın zaman o tekst seninle beraber yaşıyor.
Ee, evet.
İkimizin de tekstinin halini görsen o
Parça parça.
Ha tabii o
sayfa orayı kıvır,
Parça
ters.
buraya bir not alınmış.
parça.
Geleneksel olarak bir yere çay dökülmüş.
Evet.
Okuma provasında onun lekeleri var. Ben o tekstleri daima saklıyorum.
Aa ne
Ay çok
Onlar benim
güzel.
güzel.
geçmişim.
Çok değerli.
Yaşanmışlık var orada çünkü.
Evet.
Tabii tabii müthiş. Hatta çok güzel bir yaşanmışlık anım daha var. Ee, Haldun abiyle biz biliyorsun Kibarlık Budalası'nda on altı sene birlikte çalıştık.
Evet.
Sonra kendi isteğiyle rolünü devretti. Ama o zamanlar çalışırken e, sonra kendi oynadı. Bir zamanlar Gazino'da diye bir oyunu uyarlıyordu Türkçe'ye. Onu yapalım edeyim diye el yazısıyla. Haldun abi öyledir biliyorsun, deftere yazar. O el yazısı defter bende duruyor. Dedim ki bu, bu ömrümün sonuna kadar saklıyorum bunu. Sizin el yazınızda koca bir tekst.
Ben de yazarım deftere.
Evet evet.
Tabii.
Tabii.
Ha, halen Haldun Bey bir şey, dün akşam bir şey söyledim mesela. Hakan şurası olmamış ya da şuraya dikkat et dedim mi?
Hayatımın ödülünü verdi bana. Bir tek cümle söyledi. Senin dilinden çok güzel bir Türkçe dinledim, mutlu oldum dedi.
Aa ne güzel, çok güzel cümle.
Ne güzel işte tabii.
Çok kıymetli benim için. Ödül yani.
Evet. Tabii.
Harika, çok güzel. Sizler tabii ki bir sürü oyunda oynuyorsunuz. Hiç anılardan gidelim bu kadar güzel yakalamışken. Ee, gülme krizine, tekst unutma, tutulup kalma. E, anı, var mı böyle bir?
Hepsi oluyor canım, olmaz mı? Çok. <laughs>
<laughs> Çok ne güzel, harika.
Buyurun, buyurun efendim, bir tanesini seçip paylaşın.
Çok çok hangisinin payı çok?
Evet lütfen.
Yani gülme de olabiliyor, sinirler geriliyor olabiliyor.
Hı.
Onu kamufle etmek çok önemli. Partneriniz size yardımcı oluyor tabii öyle bir durumda. İşte antre kaçırmak olabiliyor ya da nasıl söyleyeyim. Ama gülmeler çok önemli. Sahnede böyle bu oyunda biraz zor tabii gülmek ama bir komedi oynarken falan olabiliyor.
Hı hı.
Ben çok tatlı tatlı güldüğüm zamanlar olmuştur. En çok güldüğüm de şeyle, Füsun Erbulak'la <laughs> çok güldüğüm keyifli oyunlar olmuştur. Bir de e, yine Ahududu diye bir oyunda oynuyoruz Melek Baykal'la. Onunla da böyle bir krize girdiğimiz ama zapt ediyoruz kendimizi. E, şey çok önemli tabii, karşındaki oyuncu çok önemli. O da seni durdurabilir ya da durduramaz, koyuverirsin. Bazen seyirci sana iştirak ediyor e, ve alkış geliyor orada, tolere ediyor yani. Hoşlandığı zamanlarda oluyor. Ama şey çok feci. Yani trak gelmesi, unutmak çok kötü bir şey. Duruyorsun ve şey kapı, kapalı her şey. Orada da yine rol arkadaşın yardım, evet, hatırlatıyor.
Sana hatırlatıyor.
O da işte iyi bir partnerle oynamak çok
Çok.
Çok önemli.
çok önemli.
Çok.
Senin oyununu besliyor. Sen onu besliyorsun.
Evet.
O kadar güzel ve yükseliyor iyi bir partnerle. Öyle sen iyi, kendin kendine iyi oyna. Aman sen iyisin. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Oyunculukta bir bütün oluyorsun sahnede. Kaç tane oyuncuysan birlikte olmak ve oyunu kaldırmak. Onun için hakikaten partner, iyi bir partner çok değerli.
Ben sana çok yeni bir anı anlatayım.
Geçen haftalardan birinde çok yakın on gün kadar önce Kibarlık Budalası oynuyoruz. Aydan Şener oynuyor şimdi. Göksel de rolünü ona devretti.
Evet.
İşte Orçun da Haldun abinin rolünü devraldı. Ben kontrolüne devam ediyorum aynen. Aydan ikinci antrede ayağa takıldı ve düştü sahnede. Bildiğin yere yuvarlandı. Biz de yokuz. Damla ile ikili sahneleri. Bir baktık Damla'nın kolunda dışarı geldi. Oyun durdu tabii. Hmm. Hemen sağlıkçıları çağırdık. Çünkü gelir gelmez dedi ki başımı vurdum galiba, midem bulanıyor, ödümüz patladı.
Eyvah.
Neyse tansiyonları ölçüldü, ilaçlar verildi. Dizinde bir küçük hasar var filan filan. Çok şükür mutlu son. Ne yapacağız? Seyirci bekliyor büyük bir saygıyla bir yirmi dakika. Ne yapacağız dediler. Ben dedim kararı Aydan'a bırakıyorum. İstersen devam edelim. Yok yok devam edelim dedi. Buraya kadar çok güzel. Sahneye de çıktı. Tabii ilk antresinde alkış aldı seyirciden. Biz özür diledik çünkü böyle böyle oldu filan falan dedik. O sahnenin devamında e, Haldun abinin de çok tatlı söylediği bir replik var. Ben ona diyorum ki sarayda kralla kahvaltı ettim ve sizden bahsettim. O da dönüp diyor ki duydun mu deli karı diyor. Benden bahsetmiş. Orçun orada duydun mu sakar karı dedi.
Aa, çok güzel.
Bir kahkaha, hepimiz sahnede gülüyoruz, seyirci gülüyor, alkış kıyamet, tatlı bir sona bağlandı.
Çok güzel.
Bu en yeni anı.
Evvelki sene, üç sene evvel de aynı şey benim başıma geldi. Yine Hakan'la oynadığımız bir oyun vardı. Akatlar Kültür Merkezi'ndeyiz. Orada böyle sahne çok yüksek değil. E, fakat e, karanlık, ben çıkışı göremedim çıkarken. Böyle gide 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 bir de baktım takıldım, aşağıya düştüm. Seyircilerin arasına bakıyorum, ayak seyircilerin ayakkabıları.
Seyircinin üstüne.
Ayaklarını görüyorum. Eyvahlar olsun dedim içimden. Sonra geldiler beni kaldırdılar.
Ben kaldırdım.
Sen kaldırdın ve bir laf etmişim ben orada.
Söyleyeyim mi bunu?
E, yani söyle.
Yani kibarcasını söyleyeyim. Orada o rol düştü. Ne oldu Suna? Oyunu berbat ettim dedi. Berbat. Anladığınız anlamda.
Aa,
Ve kaldırdılar, her tarafı mor, morarmış.
Tabii tabii çok büyük tehlike atlat.
Ama devam ettim. Yani büyük bir tehlikeydi gerçekten düşmek.
ne kadar.
Onun için e, hakikaten ona da geçmiş olsun. Bana da <laughs> büyük geçmiş olsun. O seyircilerin ayakkabılarını görünce onların arasındayım, düşünebiliyor musun?
Tabii.
E, olacak şey değil. Fakat oyun devam ediyor.
Ama nasıl büyük bir aşk ki yani orada bir, büyük bir kaza geçirse bile insan yine devam ediyor.
Evet, oyun devam ediyor. Aynı şeyi söyledi Hakan. İstersen bırakalım. Yok dedim, olmaz. Beş dakika dinlendim.
Ama biz Ölü Ozanlar Derneği'nde de ilk yaptık oyunu.
Fakat
Beş öğrenci oynuyor. Fakat seçmelerde o kadar iyi öğrenciler var ki ben böyle çok radikal bir kararla on kişi alıyoruz dedim. Ben iki kere prova yapmaya her sahneyi talibim. İlk beş diyelim bu gece oynadı. Diğerleri arkada. Yardımcı roller, yövmiyelerini alacaklar. Ertesi gece o beş öne geçecek. Onlar çok da güzel gitti. yedi sene öncesinden bahsediyorum. Bir rolümüz var. Şişman bir arkadaşımız oynuyor. İki tane. İkisi de böyle şişko. İlk gece oynayan bitti. Ertesi gece arkada. Diğer ilk gecesini yapıyor Can. Kulakları çınlasın. Sahnede bir kaydı. Küt diye düştü ama ben arkadan sesi duydum. O zaman da Can Gürzap oynuyor Keating'i zaten.
o
Ben arkadayım.
Bir şey oldu dedim. Çocukcağız zorlukla çıktı fakat sahne devam ediyor. Onun çıkması lazımdı zaten. Ne oldu Can dedim. Hocam bilmiyorum dedi. Kalktı, kalk, kalktı yığıldı. Meğersem koca bir kas yırtığı oldu.
Oo.
Oyun devam ediyor bu arada. Yani inanılır gibi değil. Ben hemen diğer arkadaşa döndüm. Sen çık devam et dedim. Çıktı role devam etti o. Biz orada ambulans çağırdık bilmem ne ettik filan falan. Haldun abi oyunu seyrediyordu. Galaydı çünkü. ikinci galaydı. Döndü bana dedi ki hayatım boyunca çok şeye tanık oldum. Ama oyun sırasında oyuncu değiştirildi.
<laughs> Futbolcu gibi, çok güzel, harika.
<laughs> Aynen. <laughs>
Süper. Yani bu tarz tabii ki şeyler de oluyor. Hiç seyircinin farkına varmadan olmuyor.
Tabii o.
Mesela Aydan çok büyük bir kaza değil de yani hafif düşmüş takılmış da olsa kalkıp devam etse sanki oyunun bir parçası gibi de zannedenler olmuş değil mi?
Tabii tabii öyle çok oluyor.
Oluyor.
Tabii tabii öyle çok. Sahnede bir şeyin kırılması mesela. Seyirci elin çarptı devirdin.
Evet.
Hiç çaktırmadan devam ediyoruz. Dün benim oldu biliyor musun dünkü oyunda?
Aman.
Şeyler, kemerler takıyoruz, kayış.
Hmm.
Dönem ya, kemer yok. E, pantolon şeyleri, askıları. Tam girdim arkamı gitti. Ama daha karanlık Allah'tan, sonra Suna girecek. Hiç çaktırmadan öndekileri de açtım, masanın üstüne koydum. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Koydu.
Orada arkama değil.
Şimdi bana böyle bir şey olsa, aslında ben çok hırçınım. Eğer üstümde böyle bir değişiklik, yırtık pırtık falan bir şey görürsem deliririm.
Aa.
Öyle bir huyum var yani her şey tip top olacak. Ama öyle olmuyor. Yani gerçek değil bu. Ee, ama o Hakan sükunetle her şeyi karşılıyor. Tabii yapımız ayrı.
Evet.
Bana böyle bir şey olsa ben dellenmiştim.
Fakat fakat titizlik aynı.
<laughs>
İki tane Başak Burcu'yla konuşuyorsunuz.
Evet.
Oo.
Oo.
<laughs>
<laughs>